Evet merhabalar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squirrel with a Gun isimli oyuna bakacağız. Gamescom'da tanıtılmıştı silahlı bir sincap oyunu, görenleriniz vardır. Bugün onu inceleyeceğiz. Key'ini gönderdikleri için kendilerine teşekkür ederim. Erken erişim için göndermişleri, daha önce çekebilirdim ama fırsatını bulup çekemedim. Oyun çıkışını yaptı. Eğlenceli bir oyuna benziyor. Bakalım belki serisi gelir ya da gelmez, incelemede kalır. Oyunun gidişatına göre karar veririz. Eğer ki videodan keyif alırsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Yeni videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Start New Game diyerek başlayalım, bakalım başımıza neler gelecek. Oyun çok tatlı, sevimli duruyor. Sincapların başına ne gelirse palamuttan <laughs> geliyor. Klasik sincap sorunsalı. Ne işin var bilmediğin yerlerde bir palamut uğruna. Evet, etrafında kırmızı bir kalkan görüyoruz. Onları şuradaki ışıkları yakarak tek tek hepsini kalkanı devre dışı bırakıp palamutu almaya çalışacağız. Oyunun burasını biliyorum. beş on dakika kadar oynadım. Ee, yüzeye tekrar çıkmadan burada birazcık vakit geçirdim. O yüzden hızlı bir şekilde burayı tamamlıyorum. Bazı şeyleri böyle tutup fırlatabiliyoruz. Bunu yerinden söküyorum ki uzaktaki, daha doğrusu yukarıdaki ulaşamadığım yerlere bunu fırlatacağız. Ve shift'le nişan alıyorum. Sol tıkla fırlatıyorum. Bu bize yine lazım olacak. Tırmanması birazcık zor. Böyle havada yön verdiğinizde zıplamış vaziyetteyken e, aşırı tepki verebiliyor. Hop ve palamutumuz artık serbest. Oğlum tipe bak, çok tatlı değil mi? İlk palamutumuzu hem de altın palamutumuzu aldık. Afiyet. Şimdi tabii ki alarm halinde mekan, dışarıdan bir tane ajan geliyor şimdi. Endişe dolu gözlerle bakıyoruz. Tek amacımız masumane bir şekilde palamut yemekti. Ortalığı ayağa kaldırdık. Sincap'a da gard almaz. Adam yuvarlan, silahı da gel sincapın önüne düş. Sincap'a zehir girdi şu an. Zehri alıyor. Kafada duruyor şu an. Türk dizisi edasında silahla bir bakışma. Sağ tık eğim. Sol tık ateş. Ee, bu sarı çember çıktığında düşmanımız sersemliyor. Sersemlediği zaman gidip içine E bastığımız zaman bitirme animasyonuna giriyor. Finisher. Bak. <laughs> El sallıyor bir de. Yine kapıya ateş ederek açıyoruz. Lan. Heh. Şuradan şarjörümüzü doldurabiliyoruz. Burada iki ajanımız daha var. Beyler sakin. Ben sin yavaş sincapım ben. Ayı. Hop sana bir E S. Bir E S de sana. Bu ne? El bombası. Nişan al. Fırlat. E, bir şey olmadı bunlara. Sana bir E S. Bir E S de bayağı canları gitmiş ama. El bombası tek atmadı ama. Hala tek atmamış bunu. Silahla da ölmemiş. Ya da tam üstlerine atmak gerekiyor. Ya da sersemletmeye falan yarıyor olabilir. Hadi bakalım. Hop aşağıda palamutlar var. Bir sincapın vazgeçemeyeceği tek şey nedir? Palamut. Diğer tarafı da toplayalım. Şimdi götür beni yukarı.
O ne? Max Reload Energy. Q'ya bastığımızda herhangi bir silahımızı reload ediyormuş. Yukarı nereden çıkaracaksın beni tekrar? Tamam. Ee, çift space attığımızda double jump yapıyor. Onu da silah sayesinde. Ee, bir sincap olduğumuz için şöyle ateş ettiğimizde bayağı geri <laughs> savruluyoruz. Onu kullanarak double jump attığımızda da ama bir palamut için dört mermi harcanmaz. Silahın geri tepmesini kullanarak daha yükseğe zıplayabiliyoruz. Şimdi sağda solda bir şey unutmayalım. Solda bak bir tane altın var. Ona gidelim. Aç baba bunları. Şimdi oraya nereden gideceğiz biz? Karşıya bir atlayalım. Tamam. Şarjörünü doldur. Tamam. Buralar silah spawnlıyor. Burası şarjör dolduruyor. Şimdi şu aşağıda bir şey var. Ona gidiyorum. Güzel. Üst üste stackleniyor. Sol taraf temiz. Sağdan devam. Burada küçükler var. Bunun ucu da büyük altına çıkıyor sanırım. Evet. ikinci altın palamutumuza ulaştık. Buradan geri dönüyoruz. Başka yol yok. Birazdan yeryüzüne çıkıyoruz. Mahallede çeşitli yaramazlıklarımız olacak. Buradan double jump mı atayım, var mı kısa yolun? Yerlere gidiyor mu? Heh, burada platform var. Tamam, buraya zaten ulaşmıştık. Şunları ateş ederek açıyoruz. Bu arada ateş ettikçe yani W'ye basarak ona karşı bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Çünkü sincap olduğumuz için böyle şeyler yaşanabiliyor. Dikkatsiz olursanız, özellikle etrafınızda lav varken böyle aşağı uçuyorsunuz. Neredeyiz? Geri attı bizi ama palamutlarımız falan çoğu duruyor. Aşağıdakileri hadi toplayacağım. Size keserim. Aslında palamut kasmak için güzel yöntem. Öldüğümüzde e, üstümüzden bir miktar palamut gidiyor. Ama öncesindekiler tekrar spawnlanıyor. Biz ölmeden önce aldığımız bütün palamutlar tekrar spawnlanıyor. Ne diyor? Silahını bırak. Bıraktım. Lava gitti. Buraya tırman. Elimize silah varken tırmanamıyoruz. Bak şu arkadakileri kaçırma. Hop, zıpladım. Diğer çubuklar nereye gidiyor? Ee, orada altın var. Şuna zıplar mısın? Zıplarsın. Dön arkanı. Şuna da zıpla. Üçüncü altınımızı da alıyoruz. Sağ taraftaki de sanırım Secret Bunker bölümün ismi. Bölümde toplam beş tane altın mı var? Galiba toplam beş tane altın, üç tane reload enerji, bir tane de kıyafet gösteriyor. Bakalım onu tecrübe ederiz birazdan. Buradan silahımı aldım tekrar. üç kere space. Tamam. Evet, diğer altınlar nerede? yüz palamut karşılığında ne veriyorsun bana? Bir hafif makineli veriyor. Alalım. Bence alalım. yüz palamudu verdim. Bana bir adet S M G verdi. Bıraktım kendimi aşağı. Hyper Focus. Evet, slow motion.
Şunu da finish animasyonuna gir. Hareketlere bak. Ee, kozalak bu da reload enerji veriyor. Bakalım öğreniriz ne işe yaradıklarını. Öl lan. Vurma bana. Ben sincapım oğlum. Evet, bunlardan düşenleri topla. Arkamızda bir tane altın var. Oraya nasıl gideceğiz? Biraz sıkıntılı bir konumda. Mermiyi fulle. Sanırım buradan kendimize aşağı salacağız. Sonrası double jump. Evet. Dördüncüyü aldık. Son bir tane kaldı. Acaba o nerede, alabileceğiz mi? Tamam. Şarjörünü fulle tekrar. Hadi gidelim. Etrafa bakalım, bir şey kaçırmayalım. Şu aşağıda falan var mıdır acaba? Silahı yukarı fırlatıyorum. Belki lazım olur. Ha, kıyafet dediğim mevzu da burada. Ne o? <laughs> Tipe bak. Şimdi gene tırmanacağız. Silahı alamıyoruz. Tırmana tırmana gideceğiz. Gözüm altın palamudu arıyor ama yakın çevremde göremiyorum. Ve sanırım evet şu direğe atlayacağız. Buradan diğerine. Tutunduktan sonra da birazcık kayıyor. Ona göre atlamak lazım. Kayma payı bırakmak lazım. Arası boş mu onların? Boş. Nazikçe atla. Ölme, ölme, ölme. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Allah'tan fall damage yokmuş. Düşünce hasar yemiyoruz. Ama ben bir kere daha düştüm. yirmi tane kadar palamut kaybettim. Öldüm. Direkt lava düştüm. Bebeğim nazikçe. Aynen öyle. Buradan da tırman. Diğer altın palamudu hala görmüyorum. Aha orada. Oraya nasıl gideriz? Ayda. Bu nereye gidiyor? Bu yukarı çıkıyor. Uğraşsak mı altın palamutla ya? Burası yüzeye çıkıyor galiba. Burada işimiz bitti. Artık mahalledeyiz. Bir tane kaldı içeride ama olsun. Yani çok uzun yerdeydi. sekiz kere falan ölebiliriz oraya gitmeye çalışırken. Tipe bak. <laughs> Ajan. Satın mı alacağız onu? <laughs> Oğlum tipe bak. Kaç para? on iki altın dört yüz normal. Çok para. Evde bir altın gördük. Bir de çatısında var. iki. Sağdaki sarayın çatısında var. Yoldakileri toplayarak başlayalım. Kapı açık mı? Burada lav var. Nasıl bir ortam oğlum burası? Çiçeklerin içinden de mi çıkıyor? Evet. Çiçeklerin içinden de palamut çıkıyor. Hop. Abla korkuyor mu? Dans mı ediyorsun? E ne? Oğlum kadın öldü. Abla. Ha. İlan ölmemiş. Koşan bir tane ablamız var. Huzurlu, sevimli bir mahalle. Korkma ablacığım, <laughs> korkma. Sakin, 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 sakin. İsteyerek yapmadım. Özür dilerim. Ben zararsızım. Ben masum insanlara zarar vermiyorum. Beni tekmeleyemeye mi geldi o? Tekme mi atmaya geldim ben? Aa, resim çekiyor. Palamut versene.
Biraz daha var. Hadi beni eve götür. <laughs> Atla lan. Aa, üstüne niye atlayayım? Neyse saldım seni. Abla salama sapık gibi peşimden. Don't forget to save game. He. Buradan save alıyoruz. Alalım. Büyük ihtimal başlangıcımızdan bu yana hiç save'imiz yok. Evet. İlk şey de var. Bunu B slotuna kaydediyorum. Orada ajan var, kaç. Düşmanlardan saklanmak için diyor çalılara diyor girebilirsin diyor. Ama göremezsin ben orada. Minik bir sincapım ben. Hayvan herif. Ben seninle savaşırım. Ateş açan sensin. Gel bak. Vurma. Hani üstüne niye zıplayamıyorum? Tamam. P'yi kullanınca sersemliyorlar. Sanırım mermim bitti. Kafana fırlatacağım. He. Hadi. Silah yapıyorum böyle mi finisher atıyor? Üf. <laughs> Ver baba palamutları. Kerizmalı bunlar. Abicim hiçbir şey yok. Sakin. Güzel kozalak kazandık. Mahallenin ilgi odağıyız ya. Bak şimdi tırmanabiliyorum. Niye acaba? Az önce tırmanamıyordum. Oh ver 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 ver. Tamam ben gidiyorum. Dur bakayım şurada pistol vardı. Tamam. Gel lan buraya. Sersemledi. Mermi harcamadan bitirelim işini. <laughs> Animasyona bak. El sallıyor. Ben öldürmedim, yok. Ben yaptım. Ben sincapım, ben öldüremem. Bekle. Bu hangi ev? Sarı ev. Sarı evin çatısında var değil mi? Sarı evin çatısında. Bunun altında var. Altına girmenin bir yolunu bulacağız. Sarı evin çatısına nasıl çıkarız? Double jump yer mi? Aa şey yapalım. Dur deneyelim. Pistolle atlamayı. Yemezse hafif makineliği alalım az önce öldürdüğümüz adamın. Mermisi yok ama mermi doldurma yeri var. Pistolle double jump yemiyor. Şuradan şeyi alalım. At bunu yere. Ver, ver S M G'yi. Şurada mermi doldurma yeri var. Şimdi ön tarafa git. Aa kapıyı açmışlar. Önce çatı. İçeri gireriz. Şimdi bu altın olan. Bu var mı başka? Küçükler var. Yani küçükler çok kritik değil ama toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Buranın altına girmemiz lazım, evin altına. Aha buradan girersin. Aha evin içine çık. Tamam evin içinden tuvaletten aşağı iniliyormuş. Burayı halledelim, evin içine gireriz. Topla bunları. Labirent gibi mi acaba? El bombaları var. O ne lan? <laughs> Kendi oyuncağımız. Silahlı sincap. Seni şurada dur. Ne oluyor? Gözleri niye yandı lan bunun? Neyse devam edelim. Altın burada. Burada el bombaları var. Bize el bombasını kullandıracak sanırım. Burada bu kadar el bombası varsa geçemediğimiz bir yer var gibi. Son bir el bombası alalım. Silahımızı da buraya bırakalım.
Kaç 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 kaç. Kırıldı mı? Oğlum diğer el bombası da telef oldu ya. Kıramadık. Kırmızı, aynen şurada kırmızı alan var, onu patlatacağız sanırım. Farklı olmasının sebebi o. At buraya. Kaç şimdi. Silahını almaya git. Aynen orası açıldı. Silahımızı alalım. Bu bölgede de yine beş tane altın, bir tane e, güçlendirme, üç tane de kıyafet varmış. Küçükleri al. Hop, bu da büyük olan. Hadi çıkalım buradan. beş taneden ikisini topladık. Şimdi bu ev bitti mi? Bitmedi. İçerisi var. İçeride belki altın altın bir şeyler vardır, bakalım. Hiç gözükmeden dolanabilir miyiz? Abi geçmiş olsun. Önünde silahlı bir sincap var ama çok umurunda değil. O abi farklı kafalarda. Tamam, şu elemana görünmeden dolaşalım hızlıca. Burada da bir şey yok. Bak orada bir güçlendirme var. Yakalandık. Vur hemen finisher'ı. Yani duvarın dibinde yaptığımız için bir şey göremedik ama olsun. Diğer eleman da geldi. Tamam. Q'muz fulleniyor. Fullenince ne oluyor acaba? Aldıklarımız hep üst üste stackleniyor. Şu odaya girmedik. Ha girdik. Burası tuvalet, aşağı gidiyor. Tamam, başka bir şey kalmadı. Kapının çıkışında şarjörümüzü fullleyelim. Gitti. Bu evi temizledik. Doldur kardeşim. Hadi diğer eve. Orada iki tane altın gözüküyordu. Götüreceksin mi eve? Sana silah doğrultursam ne olur? İnsanlara silah doğrultup palamut dilenebiliyoruz. Bak şimdi. Abicim biraz palamudum var mı be? Biraz daha. Boşal boşal boşal. Biraz daha var gibi bak. Biraz daha var gibi. Sana zarar vermek istemiyorum. Güzel. Bu şekilde palamut kasabiliyorsak küçük palamutlarla hiç sıkıntımız yok. Ablacığım biraz da sen verir misin? Tamam, arabamızın dört yüz tane küçük palamutu hazır bile. on ikiye tamamlamamız lazım büyük olanı. Bak bir tane orada var. Bir de çatıda mı vardı? Evet, bir de çatıda var. İçeriden başlayalım bu sefer de. Aa, batıyor bunlar. Ağırlığa göre. Hmm, buradan maviye. Havada durması çok zor. Havada durması çok zor. yirmi. yirmi palamut gitti. Koltuğun koluna takıldı mesela. Bir yirmi daha mı gitti? Yoksa öldüğümüzde katlanarak mı azalıyor? Yok, yirmi gitmiş. Hatta öldüğümüzde eşyalar sıfırlansaydı keşke az önce şeyi, konumları. Yamuk durduğu için öldük ikinci kez. Bak mesela mavi yamuk. Ben oradan gitmem. Bunları devir. Hayır.
Biz de yuvarlanıyorduk. Bunu da devir. Şimdi karşıya attı. altı tane almayacaksın değil mi benden? He, altı tane varsa açabiliyoruz. Büyük ihtimal şeye de harcamayacağız. Kıyafet bulduk yine bir tane. <laughs> Reis kapşonluyu da çekti. Al silahını tekrar. Silahımız var. elli tane oraya harcamaya gerek yok. Mesela araba içinde on iki tane yaptığımız zaman dört yüz tane küçük palamut karşılığında alacağız. Elimizdeki büyük palamutları harcamayacak. Bu mantıkla baktığımızda. Sen bir double jump yiyecek gibisin. Aynen. Al bunu da. Tabii. Minik bir sincap olunca oralardan düşebiliyoruz. Kötü oldu. Bir yandan iyi oldu. E, kaybettiğimizden fazlasını geri kazandık. Şu küçükler tekrar spawnlandığı için. Aa, buraya gelmemize gerek yok. Varmış. Bak burada açılan bir şey daha var. Ne açtın? Aha, karşı açıldı. E, bir tane daha çıktı. Bu evde toplam üç var o zaman. Hala bir tane de çatıda var. Kırılıyor mu lan o? Aha, kırılıyor. Demek ki platform yaparken bir şeyler altımızdan kırılacak. Burası risksiz bölgeydi ama ileride daha tehlikeli yerlerde başımıza gelebilir o. Mavi umarım devrilmez ya. Şuradan yetişir misin? Yukarı doğru. Yetişmeyebilirsin. Güzel. Uca atla. Neyse, mermimiz dolmuş oldu. Şimdi maviye zıpla. Hop, uca zıpla. Ve durduğum yere bak. Tırnağın ucunda duruyor. Sonra buraya hop dışarıdayız. Beyler çatıya nasıl çıkarız? Direklerden tırmanacağız. Evet, direklerden tırmanacağız. Bunları döveyim mi? Sersemle. Finisher yaptığımızda mermimiz de doluyor sanırım değil mi? Aa, sağ üstte bir şey dikkatimi çekti. Bak evin sınırları içerisindeyim ya. The Spicy House. Evet. Bak evin sınırları içinde iki kıyafet üç tane altın varmış. Sokakta Main Street dediği sokakta iki tane sağ üstte görüyorsunuz. Tek tek anlatmayayım. Tamam, bulunduğumuz sınıra göre ne varsa onu gösteriyor. Yani dışarı çıktığımızda ilk gördüğümüz rakamlar bu dünyanın genelinde değil, bu map'in bulunduğumuz bölge için geçerli. Yetişirsin değil mi? Biraz tehlikeli oldu. Var, tutunduktan sonra da kayıyor bayağı. Şunu da alalım. Son anda tuttu. Şimdi aşağı katta çatının bir altında kıyafet sandığı var bir. Evet, her türlü de çatıya gideceğiz. Ben şuraya atlıyorum. Heh, bak bunlar da kırılıyor. Altını bir alalım. Evi fullledik değil mi? üç tane altın tamam. Bir tane kıyafet sandığı kaldı. Sonra bu evle de işimiz bitiyor. Verdim on tane.
O ne? Rengi değişti. <laughs> Kahverengi daha tatlı oldu. Tamam, bu evde işimiz bittiyse salıyorum abiler. Silahımızı alalım. Silahımız önemli. Bak mesela bu sokakta iki tane güçlendirme, iki tane kıyafet, iki tane altın var. Altını gördüm. Şurada bir tane. Oraya nasıl çıkarız? Abicim palamut var mı be? Allah rızası için. Karnım aç. Ver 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 ver. Teşekkürler. Gidebilirsin. Abla nece acaba? Hiç yavaşlamıyor da. Buraya nasıl çıkacağız beyler? Yanımızda ajan var. Ağaca tırmansam, ağaçtan şemsiyeye atlasam. Ama elimde silah varken tırmanamam. Silahı şemsiyenin tepesine atsam. Yola gitti. Vardır bir yolu ya. Eee, yo. Ağacın tepesinden double jump yapsak diyecektim. Bu sefer de silahımız olmuyor elimizde. He, şemsiye zıplatıyor. Ama bizim silah ihtiyacımız var. Bunları toplayabildiğin kadar topla. Tamam, dışarı bir çıkalım. Bu arada ben burada kaldım dedim ama ben sincapım, buradan geçebilirim. Onu kaçırdım. Tamam, oradaki bir dursun. Onunla ilgileniriz. Palamutlar. Sonra beni sevebilirsin. Böyle beleşe sevmek yok. Resmimi çekiyorsunuz. Bir palamut bile vermiyorsunuz. Peki madem bölümü de çok fazla uzatmıyorum. Burada sonlandıralım. Şuradan save'imizi alalım. Bölümü burada sonlandıralım. Ee, tatlı, güzel, eğlenceli bir oyunmuş. Ben beğendim. Beğenin üzerine kaydedelim. Zaten çok uzun bir gameplay süresi olmaması lazım. Kısa diye biliyorum. Ee, büyük ihtimalle de buradaki her şeyi topladığımızda bitiyor bile olabilir. Tam emin değilim ama uzun olmadığını biliyorum. Bir iki bölüm daha oynar. Bence finalleyip öyle bitiririz. Devamını yapmayı düşünüyorum. Umarım sizin için de eğlenceli bir video olmuştur. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.